Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bugün sizlerle 50 yaş üzeri şöyle kırışık giderici, gözenekleri açıcı bir maske tarifi vereceğim arkadaşlar. Şöyle bir yumurtanın akını çıkarttım arkadaşlar. Şöyle yumurtanın akı ve limonumuz var ve bal koyacağız arkadaşlar içerisine. Bu ciltteki gözenekleri açacak. Bal da ciltteki vitamin dengesini sağlayacak arkadaşlar. Limon da mikroplardan arındırıyor ve kırışıklar için çok güzel bir maske tarifi. Şimdi arkadaşlar bunu iyice köpürtene kadar beyazı, yumurtamızın beyazını şöyle iyice köpürteceğiz arkadaşlar. Şöyle beyaz olasıya kadar. Ben bunu haftada 2-3 sefer yapıyorum arkadaşlar. 50 yaş üzeri bayağı kırışıklar meydana geliyor cildimizde. Bu tarifimi haftada 2 kez yapıyorum ve fark ediliyor arkadaşlar gerçekten. Şöyle köpüresiye kadar çatalımla iyice karıştırıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi beyaz bir hal alıyor. Çok karıştırmak gerekiyor arkadaşlar. Bunu mikserde de yapabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi ellerimizde de bayağı kırışıklıklar meydana geldi. Şöyle 3-4 damla da limon koyacağım içerisine. Tekrar karıştırıyorum. Bir tatlı kaşığı da arkadaşlar bal koyacağım. Şöyle kaşığımın ucuyla da şu şekilde bal koyacağım arkadaşlar. Ve bunu dolapta bir hafta saklayabiliriz arkadaşlar. Ben yapıyorum şu şekilde. Bir hafta küçük kavanozlara koyuyorum.
Bir hafta bittikten sonra tekrar yapabilirsiniz. Yaşlanmayı geciktiriyor. Gerçekten cildimizde temiz bir gözenekleri açıyor. Harika bir tarif arkadaşlar. Bu beyazlarını, yumurta beyazını pek evde yenmiyor ama ben yumurta akını devamlı böyle saklıyorum. Şöyle bunu şöyle elimde uygulayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle biraz bekledikten sonra 10-15 dakika bekleteceğim ve sonucu göreceksiniz arkadaşlar. Yüzünüzde de uygulayabilirsiniz. Göz kenarları, ciltte, gıdıkta, sarkmalara harika oluyor. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi kırışıklıklar gerilmeye başladı. 15 dakika duracak ve daha sonra sonucu size göstereceğim arkadaşlar. Ellerde çok buruşmalar, kırışıklıklar meydana geliyor ve bu maskeyi devamlı yapıyorum ve sonucu harika arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlarım yüzüne ne sürdün, ne krem aldın diye soruyorlar. Bu benim sırrım arkadaşlar. Gerçekten şöyle gördüğünüz gibi gerilmeye de başladı ellerimizde. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar 15 dakika elimde durdu ve şöyle elimde hissettim arkadaşlar, böyle diken diken bir şeyler hissettim. Çünkü gözenekler açıldı ve gerilmeye başladı. Şu anda gördüğünüz gibi ellerimdeki buruşukluklar yavaş yavaş gerildi arkadaşlar. Şimdi yıkayacağım ve soğuk suyla yıkıyorum. 15 dakika sonra hem gözenekleri açtı. Şöyle kuruluyorum arkadaşlar. Eldeki kırışıkları, gıdıktaki kırışıklıkları siz de bu tarifle yapabilirsiniz. Rengini de açtı gördüğünüz gibi elimizde oluşan cilde de uygulayabilirsiniz. Tarifimi denemelisiniz arkadaşlar. Evde bulunan malzemelerle bu maske tarifini denemelisiniz. Israrla denemenizi istiyorum. Gıdıkta oluşan, Göz çevresi, yüzde, gündüz, gece uygulayabilirsiniz. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.